Hangisiyim?
Sağdaki mavi.
Yeşil benim. Ben neredeyim? Mavi neredeyim ben? Şerefsiz beni attı şeye. Hadi Yusuf kıstır onu. Lan ben
Aa, öldüm lan.
trene vurdum.
Her zamanki gibi Yusuf yener. Ben kazandım oğlum.
Ha. Oğlum. Yusuf sonucu olur.
Oğlum Cünüp abla.
Böyle kıstırdım işte. Böyle boyun. <laughs> Dişledin mi? Ne yaptın?
Kırmızı keçi.
Bebeğim. Seviyorum, sen dikkat et kendine bak.
Ben de seni seviyorum.
Başka bir şeye dengeye mengeye kaldı mı hastalık filan? AIDS mace.
Yok.
AIDS Hadi görüşürüz.
Baba bir daha Ramazan böyle hastalık şey yaparsa ben yolluyoruz bunu kanka, sana yolluyoruz.
Kardeşim ben hasta ettim, iyileştirdim, bıraktım. Arkadaşlar biz ayrılıyoruz. Ben Salta şehrine birkaç gün daha kalacağım. Onlar Jujuy'a gidiyor. Demek istediğin bir şey var mı?
Abi uzun zamandır görüşmeyelim.
Sizleri çok seviyorum.
Furkan uzun süre bir görüşmeyelim.
<laughs> Lan az önce kamera kasa benimle buluşma planı yaptı lan az önce.
Birbirimiz bir özleyelim. Tamam onun
Hadi öpüyorum, seviyorum sizi. Allah'a emanet.
şeyini vereyim sana, powerbank.
Lan gider ayak var ya lan, göz göze göze çalıyor.
Beyler bizde yürütme olmaz.
Arkadaşlar görüşürüz. Herkesi çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Ya bu da ben oldu ya.
Baba. Benim kamera.
Artık bir veda etme vakti. Uzun bir süre Furkan'la beraber takıldık.
Ama artık Furkan kendi yoluna, biz kendi yolumuza.
Artık bu kanalda bu arkadaşlar bir süre son görüşünüz. Sonra ne zaman buluşuruz, inşallah buluşuruz bilmiyorum.
Yani.
He? Ne diyorsun arkada ya?
Efendim?
Ne dedin arkadan buraya söyle.
Yolculuğunu daim olsun. Dikkatli ol. Hiçbir şekilde kötülüğe bulaşma Furkan.
Tamam abi.
Tamam mı?
Senden ayrıldım ya, bulaşmam. <laughs> Hadi öpüyorum, seviyorum sizi. Hadi görüşürüz.
Hadi hakkını helal et.
Hadi. Size helal olsun. <laughs> Tırlan başarı. Arkadaşlar gördünüz maalesef ki artık kardeşlerimden ayrılma vakti. Onlar Arjantin'den ayrılıyor. Bense birkaç planım var. Şimdi tam merkezdeyim. Yeni hostelime doğru gideceğim. Ondan sonra biraz konuşalım. Konuşma ihtiyacım var. Zaten şu anda moralime bozuk ya. Böyle içim bir buruk oldu. Vedalar hiç sevmem ki biliyorsunuz bir aydan fazladır beraberiz. Neler yaşadık. Hastalık, sağlık, eğlence. O yüzden haliyle biraz modum düştü şu an. Büyük ihtimal hostelle gider ağlarım tek başıma böyle bir 5-10 dakika sonra derim ki aman bir şey olmaz buluşuruz yani diye. Ben böyle merkezden hostelime doğru gidiyorum. Check-in'imi yapacağım. Sonrasında da günü tekrar başlatıyoruz. Kuzey bölgesinin en sevdiğim özelliklerinden biri. Bakın her yerde böyle polisler bekliyor. 20 metre arayla. Belki bura özel bir yer ama sokakta falan da oldukça geziyorlar. Ben şimdi hostelime yerleştim. Böyle 6 kişilik bir oda. Ben şu ranzanın ikinci katındayım. Böyle 20 metrekare bir oda. Şöyle de manzaram var. Tam şehir merkezindeyim. Şimdi hatta birazdan dışarı çıkalım da dolaşalım. Buraya için 2 gecenin arkadaşlar 4900 peso ödedim. 11 dolar. Gecelik 5-5,5 dolar falan tekabül ediyor. Bundan 4-4,5 önce ilk Arjantin'e geldiğimde 4900 peso neredeyse 20 dolar ediyordu. Ama son 2-3 günde Arjantin'de inanılmaz derecede peso değer kaybetti. Çünkü biliyorsunuz Arjantin'de zaten kontrolden çıkmış bir enflasyon ve ekonomik kriz var. Ama 2-3 gün önce bir anda haberler yayıldı. Arjantin'in Merkez Bankası'ndaki döviz stoğu bitti. Artık devlet halkın bankadaki dövizlerini kullanacak falan diye. Biz bunu duyduk tabii, bizi pek etkilemedi. Biz beslenciyiz baba yani. Ama son 2-3 gündür bankalarda inanılmaz kuyruklar var ve olay gittikçe ciddiye doğru gidiyor. Çünkü son 2-3 gündür arkadaşlarımız falan da şey diyor yani, ayaklanma çıkabilir, belki darbe falan. Çünkü son 3 günde neredeyse %30 değer kaybetti yani. Dolar 390 falan ki şu an 450-460'tan işlem görüyor. O yüzden sıkıntı ne olacak bilmem ama benim derdim bana yetiyor zaten, kardeşlerim gitmiş. Yalnız kaldım. Moralim bozuk. Biliyorsunuz ben terazi burcuyum ve çok duygusal bir çocuğum. Ve aynı zamanda çok güzel bir iletişimimiz vardı 1,5 aydır. Ama bu şarttı. Hem onlar açısından hem benim açımdan da. Allah herkesin yolunu bahtını açık etsin. Şimdi şurada da hazır küvetim var. Oo baba, küvet olduktan sonra Ben her şeyi unuturum ama yapacak bir şey yok. Mecbur. Dünyayı gezmek mükemmel bir şey ama hiçbir yerde kalıcı olmamak. Gerekirse arkadaşlarından, gerekirse tüm eğlendiği şeylerden vazgeçmek maalesef ki de bu işin öteki yönü yani. Buna da şükür her şey yolunda. Şöyle de bir tane oturma odası var. Aynı zamanda böyle de bir giriş. Hola. Aynı zamanda böyle de bir mutfağımız var. Şimdi ben şuradan kettle'a suyu basayım baba, matemizde dızlayayım. Şimdi kıyafetten falan hazırlayacağım. Yıkamaya vereceğim. Çünkü artık yalnız başımayım. Gene gariban kaldım evimden 10 kilometre ötede. O yüzden bir plan yapmam lazım. Şimdi çamaşır falan verdikten sonra güzel çalışma, edit falan derken biraz dışarı çıkar dolanırız. Yarın yeni bir macera başlıyor. Allah herkesin yolunu açık etsin. Ben şimdi dışarıya çıktım. Az önce gittim, kıyafetten falan verdim. Tam hostele dönecektim ki ileride çok güzel bir olay oldu. Biliyorsunuz Arjantin'de seçim var ve ben daha önce çok fazla ülkeye gittim ama hiçbir zaman seçim döneminde gitmemiştim. Ve açıkçası öyle ha. <laughs> Mitingleri falan çok merak ediyordum. Başka ülkede bizim gibi mitingler oluyor mu diye. Her ülke acaba bizim kadar siyaset konuşuyor mu diye açıkçası çok merak ediyordum. Şimdi tam böyle çıktım. Şansıma da ileride <laughs> miting varmış arkadaşlar. Ben az önce müziği duyunca sordum. Dedim ki ya orada ne oluyor? Gene bir parti marti falan mı, gidelim bakalım da meğerse miting olacakmış. Şimdi ilk defa yurt dışında siyasi bir mitinge denk geldim. Ve görelim bakalım onların mitingi nasılmış. Bizim gibi hülo mülo falan var mı? Hep beraber göreceğiz. Burası Salta'nın tam şehir merkezi. Devlet binalar falan da burada. Buralar size yarın gündüz gözü göstereceğim. Tam ben geldim müzik durdu birader. Nereden gösterebilirim? Bakın belki 400-500 tane insan siyah sandalyelere oturmuşlar. Ellerinde bayraklar var. Burada da böyle laptoplar, ses sistemleri. Bu adam için karakterimiz bu. Sağcı mı, solcu mu, komünist mi, muhafazakar mı bilmiyorum. Aa, şu adam bu herhalde. <laughs> Ne acaba bu? Belediye başkanı mı? Ne kimsin sen lan? Kimsin sen?
İnsanlar çok sakin oturuyorlar. Kıyafetlerinden, tiplerinden, siyasi görüşlerini anlayamıyorum. O biraz da bizim ülkeye mahsus herhalde. Çoğunlukla siyahi insanlar. Ellerinde böyle kırmızı bayraklar. Şurada bir tane pankart var. Büyük ihtimal sosyalistler çünkü şurada Trabaja iş falan yazıyor böyle. Büyük ihtimal bunlar gene iş istemeyen tayfa. Çünkü ben daha önce Buenos Aires'te bu MST'nin bayraklarını gördüğümde Mahir abi bunlar çalışmak istemeyen tayfa dediydi. Belki onlar olabilir. Bilmiyorum artık. Adam neler vaat edecek falan bilmiyorum yani. Biraz da bu taraflardan yürüyelim. Bu insanlar da böyle broşür dağıtıyorlar. Salta'da yapılar falan çok keyifli. Ama gündüz göstereceğim size.
Estamos en vivo y en directo desde la peatonal Alberdi de la ciudad de Salta, transmitiendo en vivo y en directo para todo el...
Ne yapıyor bu deli bak. Benim etrafımda, ben onun etrafında dönüyorum. Bak. Kimseye güvenmiyorum birader bu kıtada. Todo bien. No entiende, no fala español. Gracias. Herkes kameralar oynuyor. Keyifli bir insan topluluğu var. Burası Furkan Aras. Gracias. Dediğim gibi burası en ünlü caddesi ve açıkçası çok caddesi yok. Ben o yüzden buraya Mecburiyet Caddesi diyorum. Böyle sağlı sollu alışveriş mağazalar falan var. İnsanlar işportada bir şeyler satıyorlar. Salta'nın da maalesef ki kendine özgü yemeği yok. Öteki şehirlerinde olduğu gibi böyle pancho, bizdeki sosisli ekmek tarzı çok fazla satılıyor. Bu şehirde çok fazla turist var. Çünkü gerçekten güzel bir şehir. Şehir merkezinde bir şey yok ama çevresinde çok güzel şeyler var. Sizi götüreceğim oralara. Çok güzel yerlere gideceğiz.
Let me whisper in your ear, say the word you love to hear. I'm in love with you.
Açıkçası çok da ekstrem bir şey yok. Neden bilmiyorum ama çok fazla patlamış mısır ve yer fıstığı satılıyor. Yani bakar mısınız, 10 metre arayla 3 tane görüyorum şu an. Herhangi bir güvenlik problemi de yaşamadık. Köşe başlarında falan polisler bekliyor. Keyifli bir şehir ama gecesi nasıl olur bilmiyorum. Öyle sağlı sollu sokaklar ayrılıyor. Bakın burada da polisler bekliyor böyle. Salta Bolivya çok yakın olduğu için çok fazla Bolivyalı insan da burada yaşıyor. Ekonomiden dolayı düşünün. Bolivyalıların ekonomisi o kadar kötü ki Arjantin'e gelmiş durumdalar yani. Lan ne korktun lan Kaşmerto? Şık bakar mısınız? Yüzünü falan kapatmış, ilk defa görüyorum. Yatağında iki tane köpek yatıyor. Bu dayım 35 senedir buradaymış sanırım. Ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum. Sanırım dans etmeye çalışıyor ama edemiyor da. Şu an burada gerçekleşen sanırım bir belediye başkanlığı mitingi, yerel seçim mitingi. Çünkü biraz yürüdükten sonra birinin daha elime broşürünü verdiler. Bu da Gustavo diye biri. Yanında da böyle icraatleri, vaatleri falan var herhalde. Bir de bu adamın kağıdı var elimde. Sanki ben oy kullanacakmışım gibi de elimde <laughs> broşürler falan var. Hangi parti falan da bilmiyorum. Ulan bize fitlemesinler, bir anda paket etmesinler. Sabah şafak baskınla hostelden alınmayalım. Terörist mevcut musun? Ne bileyim dayı baba, bunların sağ solda belli olmaz. Ben kararsız seçmenim ya. Kime karar vereceğim daha seçemedim bunlardan. Biraz daha dolanacağım. Yalnızlar anlar benim her halimi, sevdiğimi. Yaparım bilirsin. Deliyim, gözü kara deliyim. Yaparım Roma'yı yakarım. Çingenem, çingenem. Aşkınla tutuştum, yandım çingenem. Çingenem, çingenem. Kara gözlü çingenem. Aşkına tanrım oldum çingenem. Günaydın, günaydın. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım her şey yolundadır. Ben küvette duşumu da almışım. Oh, şimdi de matemi yapmışım. Onu da biraz emcükledim mi artık günü başlatma vakti. Biliyorsunuz artık tek başımayım. Hatta dün gece biraz ağlamış ben de olabilirim. O yüzden sabah kalktığımda boğazlar falan düşmüştü. Ama aylar sonra Yusuf'un horlaması olmadan uyumak çok keyifliydi açıkçası. Ama yine de Gece onları aradım mesela, böyle bir ara canım batak oynamak çekti edit yaparken. Dedim hadi. Sabah kalktım. Hadi Furkan kaç saattir yatıyorsun diyen yok. Ne bileyim Ramazan erken kalkmamış. Dede ben uykusuzum falan demiyor böyle. Onları çok özledim ama biliyorsunuz ayrılmak zorundaydık. 4 erkek gezmek çok eğlenceli ama çok zor. Aynı zamanda onların da YouTube kanalı var ve benim kanalın etkisinde kalıyorlar. Ben de dedim ki tamam. Kitleyi verdik. Para kazanmayı da açtık. Artık bu saatten sonraki sizin sorumluluğunuz diye. Çok şükür ki onların da işini hallettikten sonra yolladık. Bu süreçte onların kanalına verdiğiniz destekten dolayı da çok teşekkür ederim. Onlar dün gece Bolivya'ya geçti. Bense burada tek başıma kaldım. Her zaman böyle oluyor zaten. Ya Furkan gider ya da Furkan kalır. Bu sefer Furkan kaldı. Sıkıntı yok. Buna da şükür. Evimden 10-12 bin kilometre ötede yalnızlık. Çözemediğim tek şey. Çünkü ben kalabalıklarla güçlüyüm. Her zaman çok ilgi odağı, şefkat odağı, çok sevgiyle büyütülen bir ortamdaydım. Gerek ailem gerek arkadaşlarım. Burada onun sıkıntısı yok. Hallederiz ya, sıkıntı yok. Ben her zaman dediğim gibi ben bugün yalnız kalıyorum ki ilerleyen zamanlarda ailemle ve sevdiklerimle rahat, özgürce vakit geçirebilmek için. Bugün sokakta kalıyorum, yarın güzel evde yatabilmek için. Bugün aç kalıyorum, ileride benim ailem istediği her şeyi yiyebilmesi için. Sıkıntı yok, her şeyi halledeceğiz. Rabbim bana ve aileme, sizlere sağlık versin. Yapamayacağımız bir şey yok. Artık yeni bir dönem başlıyor. Daha doğrusu eskiye dönüyoruz yani. Tekrar her şeyi sıfırdan başlatıyorum. Hatta böyle kendime defter yaptım. Tersten açmışım. <laughs> Her gün yapılacaklar listesi, geniş zamanda yapılacaklar listesi, planlar, ödemeler, hayaller, her şeyi böyle artık tek tek yazmaya başladım. Şu an hevesliyim. Bir iki gün yaparım sonra anam ben hatta bu defteri bir yerde ben unuturum ama sıkıntı yok. Başaracağız. Her zaman dediğim gibi haklı olanın acelesi yok. Tek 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 hepsini başaracağız. Şimdi ise artık çıkıp Salta şehrini gezme zamanı. Sonrasında da yarın, ertesi gün falan diyerekten böyle tak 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 vitesi yükselteceğiz. Arjantin'in kuzeydoğusundan Bolivya, Peru derken Machu Picchu'dayız inşallah. Şimdi ise dışarı çıkıp biraz serserilik yapma zamanı. Tekrardan selamlar. Şimdi Matem'den bir fırt aldım. Kaldığım Le Queen isimli hostelden çıktım. Biraz dolaşalım.
Daha önce de söylediydim. Tam merkezde kalıyorum ve manzaram da buranın en ünlü kilisesi. Ben Salta'yı çok merak ediyordum ama Ramazan'ın geçirdiği hastalıktan dolayı sırf bizimkilerin yanına gidebilmek için Salta'ya çok hızlı geldik. Ve bayramdı, bizim çocukların, benim hastalığım falandı derken yaklaşık bir haftadır buradayım. Buraya geldikten sonra fark ettim ki meğerse Salta'nın merkezinde bir şey yokmuş. Her şey Salta'nın çevresindeymiş ama Arjantin o kadar büyük ülke ki hadi şuraya gidelim diyorsun, 300 kilometre, 400 kilometre falan çıkıyor. O yüzden bugünü Salta merkezde geçirdikten sonra çok güzel planım var. Eseceğiz ve size aynı zamanda hafta sonunda çok güzel bir planım var. Bu kardeşiniz arkasında asla yaşlı göz bırakmaz. Defterleri asla kapatmam. Sıkıntı yok, halledeceğiz. Şimdi şöyle size bir çevremi göstereyim. Ben arkadaşlar Salta eyaletinin başkenti Salta'dayım. Burası Kuzey Arjantin'in en büyük ikinci şehri olduğu gibi Arjantin'in en büyük 8. şehriymiş. Böyle dağların arasında bir şehir. İnternette yazana göre Ant Dağlar diyor ama o Ant Dağları onun olduğunu düşünmüyorum. Orası biraz küçük. Şu an siesta vakti biliyorsunuz. Arjantin halkı öğlen 1.30-2 gibi öğlen uykusuna atıyor paşalarım. Aa, çok yorulduk diyorlar. 4 saat boyunca akşam 5-6'da hayat tekrar canlanıyor. Şu anda hava çok güzel. Matemi yaptım. Hemen çıkar çıkmaz yandaki bu bazilikaya uğrayalım. Bazilikanın dıştan görünüşü böyle. Zamanında İspanyol sömürgesinden kalan en güzel yapı olarak gösteriliyor bu bölgede. Katoliklere aitmiş. 1625 yılında yapılmış. İnternette yazana göre içinde hala 5 tane keşiş yaşıyormuş. Tur satın aldığınızda onları ve bu kilisenin alttaki tünelleri görebiliyormuşsunuz. Ben onu almayacağım çünkü İspanyolca anlamadığım için anlamıyorum turlardan bir şey. Şu an burası müzeye çevrilmiş ama. Bu aynı zamanda bu bölge halkının en önem verdiği bazilikaymış. İsmi de San Francisco. Gerçekten çok keyifli. Çok şahane detaylar var. Son zamanlarda gördüğüm en iyi kilise olabilir.
Burada böyle bir heykel var. San Severo. Üstündeki kıyafetten o dönemin soylu biri olduğu anlaşılıyor. Boğazında da kesik var. Büyük ihtimal suikasta falan kurban gitmiş. Yani dizilerde öyle oluyordu. Çok Game of Thrones izledim herhalde ben. Ay, ip varmış, görmedim. Şimdi kiliseden ayrıldım. Biraz sizi şehir merkezine gezdireceğim. Çoğu yer kapalı olabilir dediğim gibi siesta'dan dolayı. Ama çok güzel hediyelik eşyalar var. Aynı zamanda kıyafet tarzları da değişti. Çünkü şu an bulunduğum Salta şehri denizden 1150 metre yüksek ve daha da yükselecek. O yüzden burada yerli insanlar ve Bolivyalı insanlar yaşıyor. Onlar da lama, alpaka falan yetiştirip onların yünlerle çok farklı kıyafetler yapıyorlarmış. Ve burada da sergiliyorlar. Hatta ben denk gelirsem satın almak istiyorum. Aynı zamanda çok fazla da tur acentesi var. Çünkü dediğim gibi Salta'nın güzel yerlerine gitmek istiyorsanız ya araba kiralamanız ya da tur satın almanız veya otostopta birkaç günü gözden çıkartmanız lazım. Otobüsle de her yere gidilmiyor maalesef ki. Böyle de tezgahlar var. İnsanlar bileklikler, kolyeler satıyorlar. Sağlı sollu hediyelik eşyalar var. Bu bölgede kaktüs de çok ünlü. Böyle çöl arazileri varmış. Onları falan da göreceğiz. Aynı zamanda burada da mate bardakları çok ünlü. Şu an siesta. Bazı yerler açık, bazı yerler kapalı. Böyle sağlı sollu dükkanlar var. Hatta ben dün şuradan bir şey beğendiydim. Şimdi onu almak istiyorum. Buralarda arkadaşlar böyle kıyafetler falan çok ünlü. Bakın patchwork tarzı bir hayvan falan yapmışlar. Burada böyle güzel hediye eşyalar var. Şimdi kendime uzun kollu bir şey almak istiyorum. Ve aynı zamanda buranın en ünlü yemeği bizdeki halley tarzı alfajores, 10 tanesi yaklaşık 7 dolarmış. Ben beğenmiyorum. Hola, ¿cómo estás? Bien. Burada çok fazla böyle örgü, yün işler var. Hepsi rengarenk. Ben de şimdi kışa gireceğimiz için bir tane almak istiyorum. Mate bardağının her türlüsünü satıyorlar arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kazak beğendim. Burada bu lama işlemeler falan çok ünlü.
Lindo.
Hermoso.
Cuánto sale?
8900. Las medias.
Yo quiero compra.
Sí.
Más traductor. Bunu giydiğimde ayakkabımı giyebilir miyim?
Sí.
Peki bunu şu an deneyebilir miyim?
Sí, si quieres.
Seguro?
Oh, no, medias. Se estira y después.
E cuánto sale?
1900. Sí. Mira, toca.
Ah, no, sí. Para sí.
Sí, es finito. Sí.
Ah, para. Ha, no, sí.
No. Sí, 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 sí.
Ah. Ah.
Bien.
Numero? Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu ayak için sanırım çorap. Ama kadın elime geçirtir dedim. Ben, abla ben bunu deneyeyim. Bot da giyebilir miyim diye. Bence giyilir ya.
Mano para que pruebe y es finito acá abajo.
Şöyle bir de mavilisi var.
Y cree que era para la mano, no para.
Tam yün çorap. Çok iyi. <laughs> Da, dos.
Ok.
Şimdi gördünüz oradan tişört ve çorap satın aldım. Parasını ödedim, dedim akşam dönüşte alırım diye. Eşek gibi de <laughs> ilk girdiğim dükkandan aldım ama çok tatlıydı. Teslim aldığımda size gösteririm. Aynı zamanda böyle de bir meydanı var. Ben buraya Mecburiyet Caddesi diyorum. Çünkü gerçekten başka bir yer yok Salta'nın merkezinde. Burası ise gelişmiş ve güvenli. Çünkü her yerde polis geziyor. Bakın mesela şu an 50 metre ötemde 3 tane polis var. Şu tarafa baktığımda ise 15-20 tane polis var. Neden bilmiyorum. Dün de burada biliyorsunuz miting vardı. Salta'da çok güzel binalar var. Ve yüksek katlı apartmanlar falan da yok. Şu ana kadar gördüğüm en yüksek şurası olabilir. Burası da 9 Temmuz Caddesi. Arjantin'de çoğu parkta, çoğu iş merkezinde 9 Temmuz ismini bulabilirsiniz ki Buenos Aires'in, daha doğrusu dünyanın en geniş yolunun adı da 9 Temmuz. Çünkü 9 Temmuz Arjantin'in bağımsızlık günü. O yüzden Arjantinler için çok önemli. Burada neden bu kadar polis var bilmiyorum ama bizim için güzel. Çok da fazla kilise var. Burası da Salta'nın tarih müzesi. İçinde eski dönemde yaşamış insanların eşyalarını filan tanıtıyorlar. Merkeze yaklaştıkça binalar da güzelleşiyor. İspanyol mimarisi güzel korunmuş. Biliyorsunuz yıllarca İspanya burada hüküm sürdü.
Dün size burayı gezdirdiydim. Biraz da burayı dolaştırayım. Dediğim gibi maalesef ki merkezde yapacak bir şey yok. Bugünü böyle karnımızı doyurarak, gezerek, birkaç yer görerek geçireceğiz. Sonrasında yarın buradan ayrılıyoruz. Arjantin aynı zamanda böyle büfeler çok ünlü. Dergiler, gazeteler satılıyor. Hala alınıyor mu bilmiyorum ama bakar mısınız şu yapının güzelliğine? Gerçekten çok güzel. Ve nedendir bilmiyorum ama çok fazla patlamış mısır, yer fıstığı satılıyor. Burada da aynı keza. Ve çok fazla böyle işportada boxer çorap falan satan var. <laughs> Deliler buluyor baba beni, biliyorsun. Çekerim delileri. Şimdi böyle bir restorana geldim. Kendime yiyecek bir şey. Makarnalar 3 dolar. Domuz 5 dolar. Tavuk 5 dolar gibisinden. Salta ucuz. Çok pahalı bir yer değil. Hem konaklama olsun hem de yemek anlamında. Ve gerçekten kaliteli bir yer. Ve en önemlisi güvenli. Şimdi yemeğim geldi. 200 gramdan fazla et var. Patates sarması, pilav, yumurta, salata, limon, mezeler. Bu tabak toplam 4,5 dolar.